For-Exx Kripto YouTube kanalından tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar bugün verilerin verisi var. ABD enflasyon verisi. Tüm piyasalar şu an ona konsantre olmuş durumda. Yataya bağlamış zaten genelde tüm piyasalar, sadece kripto piyasaları demiyorum. Bir ön görünüm yapalım ona. İsterseniz öncelikle ardından analizlerimize geçelim. Kripto parada, lunc, Bitcoin vesaire. Onun öncesinde arkadaşlar şu Binance Square'de 300 takipçi açtık. Ben normalde 1,5 ay falan bulur diye düşünüyordum 500 ama bayağı bir ilgi var, teşekkürler. Herhalde 500'ü bir hafta olmadan ulaşırız. 1000'i de herhalde 15-20 gün kalmadan ulaşırız. Millet bilgi paylaşınca doğal olarak ve de analizler vesaire ilgi gösteriyorlar. Sağdan soldan insanlara gaz vererek zaten bir noktaya kadar takipçi toplarsınız ama dediğim gibi bilgi yükledikçe insanlar geliyorlar sağ olsunlar. Makaleleri burada daha çok yayınlıyorum. Çünkü Twitter'da dediğim gibi harf karakter sınırı olduğu için yetersiz kalıyor. O yüzden burayı da takip ederseniz sizin açınızdan iyi olur. Son olarak da arkadaşlar toplamaya başladığım coinleri vesaire, stratejileri, short longları vesaire üyelere özel kısımda paylaşmaya devam ediyorum. Bilginiz olsun. Teşekkür ederim ilginize ama hep yanlış <laughs> yerden alan arkadaşlar var. Bakın bu videoları kapsayan üyelik seçeneği en üst nokta atışı hisse kripto seçeneği. Bilginiz olsun. Sadece videoda yayınlamıyorum. Sizin talep ettiğiniz 5 kriptonun veya hissenin analizini yapıyorum. Coin ve hisse sepeti oluşturuyoruz ve iletişimde oluyor sürekli. Bir alt kademede de birebir coin sizlerle analiz yapıyorum. Sizin söylediğiniz 4 tane coin'i analiz yapıyorum. Coin sepeti oluşturuyoruz ve iletişimde oluyoruz. Onun bir altında da 3 tane hisse ve kripto analizi ve direkt bağlantı. Bu For-Exx takipçi dediğimizde yeni videolara bir müddet erken erişiyorsunuz diğer üyelere göre. Ve de piyasa soruları sorarsanız yanıt veriyorum zaten direktman yorumlarınıza. Dediğim gibi videolar nokta atışı kripto kısmında bilginiz olsun. Yanlış almayın çünkü para iadesi yapmıyor YouTube, ondan dolayı sıkıntı yaşamayın. Şimdi arkadaşlar bugün faiz kararını etkileyecek en önemli verilerden ikisinden birisi. ABD aylık enflasyon verisi, yıllık enflasyon verisi ve de çekirdek aylık enflasyon verisi. Muhtemelen birisi düşük gelince hepsi düşük geliyor. Biri yüksek gelince hepsi yüksek geliyor. Genelde öyle oluyor. Dünkü borsa hareketlerine bakacak olursak ABD'deki Bu verilerden daha düşük bekleniyor. Artı dünkü PPI yani üretici fiyat endeksi de, yani üreticilerin enflasyonu, onların da düşük gelmesi beklentileri arttırdı düşük gelmesi konusunda. Düşük gelirse muhtemelen kısa vadeli bir rally olabilir piyasalarda. Ama açıkçası bu veride düşük gelirse piyasaların artık ilgi odağı enflasyondan çıkıp resesyon olayına odaklanacak gibi gözüküyor. Bu da acil faiz indirimlerini gerektirir. Bu yüzden bu veri çok çok önemli. Geçen ayki veriden bile önemli. Sert hareketler olabilir. Hallaç pamuğu gibi atabilirler sağdan sola. Dikkatli olmanızı öneririm. Ben yeni pozisyon açmadım bugün. Açmayı da düşünmüyorum sonuçlarına kadar. Çünkü bu günlerde insanları patlatmak için özel bir çaba harcıyor piyasalar. Dikkatli olun. Şu an bende küçük bir long pozisyonu var. Bu nokta atışı hisse analizinde olan arkadaşlara yayınladım. Onun haricinde ufak tefek bazı coinler alım yapmıştım. Yani çok fazla bir şey yok pozisyon söyledim. Kenarda durmak her zaman iyidir. Bir de faiz beklentilerine bakalım. Bunu da Twitter'dan yayınlarım. Şimdi veri öncesi 50 baz puan indirim %52,5, 25 baz puan indirim %47,5 seviyesinde. Bu keskin bir değişim yaşayabilir eğer veriler beklenti dahilinde birebir gelmezse. Bunlar bayağı bir değişecektir. Şu anki mevcut faiz oranı zaten 5.25, 5.50 sabit tutmasını beklemiyor kimse. İlla ki indirim olacak ama bu 25 baz puan mı 50 baz puan mı diyor traderlar piyasa. Takip edeceğiz veri sonrasında nasıl değişmiş, neler olmuş. Yani keskin bir şekilde değişebilir veriler aşağı veya yukarı gelirse. Şimdi Bitcoin ben sizlere sürekli günlerdir diyorum 59.890 üzerinde 67.000, 59.890 üzerinde 67.000 şeklinde. Şimdi 59.890 üzerinde tutunmaya devam etmesi pozitiftir. Ve 67.000 yolculuğunu daha da sağlam temellere dayandırıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü adamlar sürekli o seviyenin üzerinde alım yapıyorlar, düşürmüyorlar. Depoluyorlar. Bir noktada bunu yukarı patlatırlar diye düşünüyorum. Eğer tabii ki enflasyon verisi yüksek gelmezse, bunda şerh düşünmezse, yüksek gelirse aşağı çakarlar büyük bir ihtimalle. Zaten biliyorsunuz 3-4-5 Ağustos'ta 3 gün yazdım. Ben yükseliş bekliyorum, yükseliş bekliyorum. Hani 49.700'e kadar düştü ya o esnada. Herkes velvele veriyordu ortalığı. 60.000 küsürü gördü şu an. Fakat asıl rally 67.000'i görürse tamamlanmış varsayacağım ben. Yani sağdaki soldaki üstadlara dikkat etmeyin. Onlar rüzgar nereye eserse oraya doğru yönelirler her zaman. Düşerse aa düşüş hemen düşüyor. Yükselirse aa yükseliyor hemen 100.000'i görür. Yani onlar o kafadalar. Analiz yapmıyorlar. Yani rüzgar nereye giderse oraya gidiyorlar.
Yani onlar da sizler gibi açıkçası sizden daha üstün bilgilere sahip insanlar değil. Çünkü piyasa psikolojisi çok farklı. Piyasa psikolojisine göre işlem yapıyorlarsa zaten o adamdan trader falan olmaz. Piyasanın düşüşü de çıkışı da sizi etkilememeli. Analizlerinizi etkilememeli. Dediğim gibi etkiliyorsa zaten sizin traderlıkla falan alakanız yok. Düştüğü vakit herkes 30 binden bahsediyordu. Direkt eleyin o adamları kafadan. Yani soluksuz hiçbir şekilde düşmez. Mutlaka tepki veya destek noktası olur orada. Yani çok düştüğü vakit herkes hurra düşüş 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 düşüş. Çok yükseldi herkes hurra yükseliş yükseliş yükseliş. O kafadaki fenomenlerden uzak durun. Benden size tavsiye. Çünkü diyorum ya, piyasa onlar rüzgar gülü gibi sağdan sola savurur. Onlar savrulursa ve onların dediklerine de uyarsanız siz de sağdan sola savrulursunuz. Durum bu. Şimdi Bitcoin 60 bin üzerinde kaldığı müddetçe şu sarı çizgi 67 bin deneyecektir. 68 bine dair uzayabilir. Fakat dediğim gibi veri bugün kötü geldi diyelim, aşağı hareket yaparsa 53 bin seviyesinin üzerinde durduğu müddetçe de yukarı tepki tekrardan olacaktır, olmak zorundadır. İkinci fake harekette olmaz diye bir şey yok ama ben dediğim gibi 67 binin bunun illaki deneyeceğini düşünüyorum. Ama ne kadar da düşükten alırsak tabii ki o kadar güzel kar bırakır. Yani bu 60 bin seviyesine almak varken 57 bin seviyesine, 53 bin seviyesine almak tamamen farklı bir şey. Ama dediğim gibi her şey veriyle alakalı. Veri düşük gelirse muhtemelen yukarı yönlü sağlam hareketler görebiliriz diye düşünüyorum. Eğer resesyon korkusu ön plana çıkmazsa. Şimdi Luna Classic'e geçelim. Şimdi Luna Classic'in ben biliyorsunuz Twitter'da da yazdım. Shortlamak için fırsat kolluyorum. Ne kadar yukarıdan shortlarsak o kadar iyidir. Şu an 78-89 seviyesinde kritik bir seviye. Buradan shortlamam ben. 9000 seviyesine kadar, hatta 9000 de değil, hadi 8500'e kadar daha gelse oradan ufak ufak shortlara girmeye başlarım diye düşünüyorum. Bu sefer böyle shortlarım dediğim vakit kimse beni linç etmedi. Alışmaya başladı galiba insanlar. Sağ olun. Yani sonuçta bu piyasa düşer de çıkar da arkadaşlar. <clears throat> Yani moralinizi bozmayın düşüşlerde de. Eğer imkanınız varsa ve coin'inize güveniyorsanız ben olsam toplarım. Mesela ben her düşüşte toplamaya başladım. Ama çok küçük rakamlarla topluyorum. Bakın. Size onu söyleyeyim. Tüm paramı da Lunca gömmem ben. YouTube kanalında üyelere özel kısımda bir sürü coin önerdim. Daha çok onlara yükleniyorum ve yükleneceğim. Onlar çok ciddi paralar çok kazandıracaklar. Luna Classic'e çok fazla yüklenmeyeceğim ama alım yapacağım tabii ki spot'tan. Şimdi direnç seviyesi 70, Luna Classic'in 85.21'de. Burayı aşarsa 10.200 kadar hedefleyebilir. Ben de işte bu 9000-10.000 aralığından shortlamaya başlarım ufak ufak diye düşünüyorum. Diyeceksiniz ki hocam Bitcoin çıkıyor, neden Lunc'a düşüş öngörüyorsunuz? Yani sadece Lunc'la alakalı değil ki, görüyorsunuz Bitcoin çıkıyor, altcoin'ler ona eşlik edemiyor şu anda. <clears throat> Yani bu ne demektir? <clears throat> Pardon. Bu nedir? Altcoin'lerin yani güçsüz olduğunu gösteriyor. Sadece Lunc özelinde değil, Lunc iki katı güçsüz ondan. Yani bu yüzden Bitcoin çıkıyorken neden Bitcoin'de long yapmayalım da diğer altcoin'lerde short yapmayalım? Yani realiteyi değerlendirmeniz lazım. Piyasa neye yönlendiriyorsa onu yapmalısınız. Yani bu iş sizin temenniniz olmaz ki. Yani isteğinizle, düşüncenizle piyasa ne emrediyorsa ona uyacaksınız. Atıyorum sizin benim 3 kuruş paramızla milyon dolarlık, milyar dolarlara karşı mücadele ediyoruz. Böyle düşünün. Yani piyasa ne derse onu yapmak zorundasınız. Çünkü sizin benim paramız daha az. Onların daha çok parası, onların dediği olur. Nokta. Bu iş bu kadar. İşin özü bu daha doğrusu. Bu yüzden düşüş sinyali veriyorsa bana tabii ki shortlayacağım. Yani Luna Classic'te de. Boğa piyasasını bekliyorum ben Luna Classic için. Ancak onda birazcık faydası olur inşallah diye düşünüyorum. Durum bu. Ben yaptığım her şeyi sizlere açıkça söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. Evet, videomuz 10 dakikayı buldu. Her şey enflasyon verisiyle alakalı. Enflasyon verisiyle başlayacak ve enflasyon verisiyle son bulacak bugünkü olaylar. Durum bundan ibaret. Dikkatli olun. Çok fazla pozisyon yüklenmeyin. İzleyici olmak da, kenarda olmak da kimi zaman kârdır. Çünkü nakdiniz erimiyor. Terse kalacağınızı düşünün mesela. Bu esnada da nakdiniz erimiyor. Kenarda paşalar gibi duruyorsunuz. Yani kârdan zarar ediyorsunuz gibi düşünün. Yani her zaman pozisyonda olmak marifet değildir. Kenarda olmak da kazançtır. Bunu inşallah aklınıza kazırsanız o zaman en azından bir puan daha öne geçmiş olursunuz piyasalar karşısında. Evet, çok vaaz verdik yine. Tekrardan görüşmek üzere.